Merhaba, ben Tuba Özçakmak. Bugün yeşil soslu nefis bir balık sote hazırlıyoruz. Balık sote için 3 adet 60 gramlık dardanel ton zeytinyağlı ton balığı kullanıyoruz. Bir kaseye süzgeç yerleştiriyoruz ve ton balıklarını içerisine aktararak yağını süzüyoruz. Yağını süzdüğümüz balıkları bir kaseye alıyoruz. Kaseye süzülen zeytinyağını tavamıza boşaltıyoruz. Üzerine 2 dal taze soğanın beyaz kısımlarını ve ince doğradığımız sarımsakları ekliyoruz. Küp küp doğranmış bir adet kapya biberi de ekleyerek karıştırıyoruz. 1 çorba kaşığı limon sıkıyoruz. 2 çorba kaşığı haşlanmış mısır tanelerini ve dardanel ton balığını ekleyerek yavaşça karıştırıyoruz. Tavayı ocaktan alıyoruz. Blenderımızın içerisine 2 su bardağı haşlanmış taze bezelye, 1 tabak dolusu ıspanağın yeşil yapraklarını ekliyoruz. Üzerine yarım su bardağı krema ilave edip sos kıvamına gelinceye kadar öğütüyoruz.
Sosumuzu kısa bir süre pişirmek üzere bir sos tenceresine alıyoruz. Ocağa alıyoruz ve karıştırıyoruz. Kaynamaya başlayınca 1 çay kaşığı tuz ekliyoruz ve ocaktan alıyoruz. Servis tabağımızın tabanına sosumuzu döküyoruz ve kaşıkla düzeltiyoruz. Yeşil sosumuzun üzerine balık sotemizi yerleştiriyoruz. Nefis yeşil soslu balık sotemiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.